Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. iPhone'un yeni bir videosuyla karşınızdayım. Minecraft'ın normal serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biraz kasma var. 2 GB RAM verdim ama ben bu şeye. Lan 2 GB RAM verdim. Boşuna mı verdim ben? Gördüğünüz gibi değişiklik var. Shader mod yüklü. Neyse kaldırayım. Sadece göstermek amaçlı. Çünkü videodayken çok pis kasıyor. Ha bu arada akşam oluyor. Evet akşam oluyor. Bir saniye. Ben bunu niye bu kadar çok düşürdüm ki? Nasıl olsa 2 GB RAM verdik. Bu arada skinimi değiştirdim. Hızlı yapı kapışmalarında gösteririm belki. Şimdi bunu kıralım. Oyunun sesleri bayağı bir açık şu an. Ya bilmiyorum, size çok geliyordu çünkü diğer videoda bayağı gelmiş. Bir olsun. Duyulmaz ama. Hiç duyulmuyor la. <laughs> Bilmiyorum, siz duyuyor musunuz? Tamam iyi o. Dışarıdaki şeyi almam lazım. Neredeydi ki o? Ha burada. Aa, zaten ben üst katı şöyle, aa neyse boş ver. Neyse boş ver, diğer bölümde yaparız. Yani ileriki zamanlarda yaparız. Şuradaki kömürlerimi alacağını demiştim. Hemen alalım. Bu arada bayağı hala açıldı lan. Bir dakika ya. Kafam gitti şu an. Yani kömür var. Bununla kömürler kalsın bir iki dakika. Benim şu an işim gücüm var. Burada bir şey var mı? Yok. Abi bedim varmış zaten. Tamam şöyle koyayım. Tamam. Ava çıkacağım. Kılıç lazım. Yoksa açlıktan öleceğim. Seri biter. Aa. Tam bir tane yaptık. Lan. Koşamıyoruz da. Hiçbir şey göremiyorum ki. O yakınlaştırma tuşu neydi lan? Bunu merak ettim. Bakacağım ha. Kontrol. Zoom var mı? Dur bir dakika. Start F6. F3 nerede?
Tam ekran şey olsun. Tam ekran başka tuş olsun. Neyse. Orijinalde kalsın veya boş ver. Ya neyse boş verin. Adam karakter bayağı bir aç şu an. Niye hiçbir şey yok ya? Hiç hayvan yok ki yani. Hiç domuz görmedim, tavuk görmedim. Bari bir tane olsun lan. Ya hiç ben hayvan çekmedi yani. Birinci bölümde belki bulmuşsundur ama bilmem ya. Evi de kaybetmek istemiyorum. Bu bilgisayar sesi bana bayağı bir geliyor. Dur bakalım bir şeydir. Aa. Bildiğin ormana geldik. Bilgisayar kapanıyor galiba. Neyse oğlum hiç bulamıyorum ki ben ya. Bu köpek bile yok. Bu nasıl bir yer spawnlıdır? Yakında buradan gideceğim lan. Çok kötü bir yer. Ya alan tamam açık da yani hiç hayvan yok. Anca koyun. Koyun benim neyime yarayacak? Neyime neyime. Vallahi hileyle alasım geldi lan. Hiç böyle bir şey yapmam da. Yaparım. Da video da yapmam. Şunu ben bir tane daha üreteyim. Kaç dakika oldu acaba? Bakarım birazdan. 5 dakika olmuş daha ya. Biz burada hiçbir şey bulamıyoruz ki. Yemek yok. Bu ne abi şimdi? Ben bununla ne yapayım? Bir şey yapmıyor. Yiyor mu? Yemiyor. Oha. Koyamadım. Ya of, çok saçma ya. Ben kaldım şimdi, ne yapacağım? Öleceğim.
Dakika ya. Şöyle hiç kastırmayan bir shader var mı? Bakalım bu oluyor mu? Kastırmıyorsa kullan. Aa, pek de kastırmıyor. Aynen low diye galiba. Kalitesi düşük diye kastırmıyor. Bunu hafif kullanabilirim. Şundan bir tanecik düşürürsem bir tanecik kullanabilirim. Evet, bunu her bölümde kullanmamı istiyorsanız yazın. Suyu bir kötü azıcık. Sulu yüzelim bari. Çok saçma oldu bu bölümde. Hiçbir şey yapmıyoruz çünkü açım. Madene ineceğim. Allah Allah, ne kadar çok şey var. Işık. Madene şuradan ineceğim. Yalnız bunun kazma şeyi niye böyle ya? Kötü. Shader'dan galiba. Ama hiçbir şey göremiyorum ki. Aa. Başka shader var mı acaba böyle kasmayan? Bulurum ben videodan sonra. Ararım azıcık. Her yandan seri geliyor. Abi bu ne ya? Hiçbir şey bulamıyorum ki. Ay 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 ay. Ben kesin öldüm. Bir dakika. Peaceful'da mı? Easy al. Easy yanlış. Ama birazcık şey. Bu ne la? Burada bulut var diye mi? Bulut var da şey kapattım ben bulutları. Bir dakika, zaten başka şeydir. Medium'muş. Kastırabilirim yalnız. Yo, pek kastırmadı. Hafif var yalnız. Bakalım bakalım. Bu bölüm hep ayarlarla geçti lan. Neyse biz shaders olarak Internal None'a geçelim. Aa, hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadım. Ama bu video hep boşlarla geçti değil mi? Boş boş. Video çok sıkıcı geçti ha. Hadi artık evimi kaybedersem kaybettim demek. Ay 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 ay. Avlanmaya çıktık, hiçbir şey bulamadık. Kesin ama kesin evi kaybedeceğim.
Bari itemlar gitmesin diyeceğim. Bari game rule çekelim. Keep invert. Ayda hileleri şey yapın demiş. Tamam. Ben öleceğim nasıl olsa da şöyle gezineyim. Aa, bari yanımda balta varken şunları keseyim. 2-3 odun toplayacağız. Aa, bu kötü odunlar. Yerine geri <laughs> koyayım. Şunlardan alacağım. Saçmalık bölümleri. Hiç hayvan yok ya. Niye böyle? Lan hard'a mı alacağım? Hard'a mı alayım? Alakası yok ki hard'la falan. Hayvanlar her zaman çıkar, o zaman bunlar da çıkmaz. Aha bir yere geldim. Aha bir yere geldim. Aha. Aa, tavuk, bir sürü tavuk. Bir sürü tavuk. Maalesef tavuk öldürmek zorundayım. Normalde çok severdim bu tavukları ama eziyet etmek istemem. Birkaç tane yemek bulsam. Sadece açlığımı gidermek için yemek toplayacağım. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Aha, inek mi o? Aa, yok değilmiş. Ne kadar da çok neşelenmiştim inek diye. Biz en iyisi ölelim bir ya. Itemlar gidiyor mu? Hayda. Hayda. Keep inventory şey yapma. Allah. Neyse ben bulurum orayı. Bulacağım orayı. Bulacağım. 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 Bulamazsam çok kötü şeyler olacak. Bu seri biter bulamaz. Tam suyu bulduk. Suyu önemli. Sudan sonra ne yaptım ben? Şöyle gittim. Buradaki ağacı kestim. Ağaç nerede o? Kestiğim ağaç gitti. Buradan gidiyor. Ha, tam buldum. Buldum mekanı. Ama yemekler nerede? Burada biri ölmüş. O da ben. Ama itemler nerede? Ha, tam burada. Oh be. Bir daha gitmeyeceksiniz.
Hayır, sizi öldüreceğim. Tabii senden şey olur. Tabela yaparız. Tablo yaparız işte. Tablo. İşte ev dekorasyonu için halı yaparız sana. Halı halı. Halı yaparım ben sana. Halı halı. Büyük ev yapacağım. O yüzden bir sürü odun gerekiyor. Bir sürü bir sürü. Başta bir tane. Şöyle bu ağaçları biz tahtayla kesemeyiz. O yüzden taş lazım. Iy, bu kara odun mu? Değil. Kara odun değil lan bu. Karaymış ya. Uf, kara odun hiç sevmem. Hepsiyle chest yaparım bari. Chest falan. Ama burada kara gözükmüyor ama. Çıkınca kara. Çok garip. Gerçekten çok garip. Bu ara bunları kazıyorum. Kas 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 kas. Şimdi şöyle. Normal odundan yapacağız. Kara değil. Kara kötüdür. Dakika kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Birazdan bitiririm. Hadi. Tamam. Kaç tane daha toplayacağım? Ev için hazırlıklar. Hadi daha fazla, daha fazla. Seni öldüreceğim. Bir tane de kara öldüreyim. Öleceğim. Açlığım çok. Kill yazılı. Eve gideceğim zaten direkt. Dur bak, dur dur dur, sakın uyuma. Heh, tamam. Şükür. Hala pişiremedin ya. Ne uzun sürermiş. Aha. Ha, kirledik ya biz. Şimdi aşağımız şey oldu. O zaman game rule'u kapatacağım birazdan. Ama delirebilirim.
Ama deliriyorum. O yüzden sonra deneriz. Son birazcık gelişelim, game rule'u kapatacağım. Şöyle iron falan bulalım. Kendi evimiz falan olsun. Heh. Tamam. Yeriz bunları. Şimdi gidip şu kötü odunlardan kurtulmak için chest yapalım. Tamam. İki tane chestimiz daha oldu. Bu ikisini de, bu ikisini de şuraya koyacağım. İçine bunları koyacağım. Neyse. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olun lütfen. Zaten 4 abonemiz mi ne var? Neyse, iyi günler arkadaşlar. Bay bay.